Merhabalar herkese, iyi akşamlar. Yine uykulu bir akşamdan <laughs> hepinizi selamlıyorum. Bugünkü konumuz Merve Veziroğlu'nun ürünleri. Yakından inceleyelim istedim. Sizlerle biraz inceleyelim istedim. O zaman şöyle yapalım. Merve Veziroğlu kimdir? Merve Veziroğlu hem kendisi tasarımcı olup hem de benim onu YouTube kanalı sayesinde keşfettiğim ve şahane videoları olan ve çok severek takip ettiğim bir insan. Ve kendisi de çok şeker gibi bir insan. Tabii önce tasarımdan bahsedelim. Bu çizimler tamamıyla Merve Veziroğlu'na ait. Tüm tasarımlar, yani burada göreceğiniz tüm kırtasiye ürünleri tek tek el yapımı. Ve el yapımı olurken aynı zamanda iç detayından dış detayına, yani böyle her şey ince ince düşünülmüş çok güzel tasarım ürünler aslında bunlar. Ve bir tasarıma göre bence fiyatı uygun, ekonomik ama bir bölüme de yüksek gelebilir. Ekonomik düzeye göre değişebilir tabii ki de bu durum. Bence tasarım olduğu zaman fiyat oldukça ekonomik çünkü fabrikasyon ürünler değil. Her biri el emeği ve hepsi o kadar güzel renklerle oluşmuş ki şahane yani. Bir güzel yanı daha var, ondan da bahsedeyim size. Siz bu çantalardan, bu defterlerden, bu kalem kutulardan birisini aldığınız zaman bir tane sokak hayvanına da mama olacak. Yani bir sokak hayvanını da beslemiş olacaksınız. Onlara mama olabilir, sağlık sorunları olabilir. Yani onlara bir yardım olacak. O yüzden yani gelirinin bir bölümünü de sokak hayvanlarına verdiği için ben çok hoşuma giden bir tasarım oldu bu olay. 4 farklı renkten oluşuyor bu tasarımlarımız. Şöyle çok tatlı bir mor, yani böyle toz, pastel bir mor ama böyle hologram, metalik bir şey, böyle bir parlaklıkla beraber. Hem geçen yılın modası olan pastel renkler hem bu yılın modası olan metalik renkleri çok güzel bir şekilde yansıtmış. Sonra şöyle metal detayları falan, onlara sonra geleceğim. Önce renkleri gösterelim. Toz mor. Böyle love yazıyor burada. Sonra toz pembe. Dream yazıyor. Şöyle çok tatlı bir pembe bu da. Ondan sonra mint yeşili. Hope yazıyor.
Sonra böyle turkuazımsı, mavimsi, gök mavimsi bir renk. Believe yazıyor. Bunların bir özelliği, şimdi önce aslında nereden başlayacağım bilmiyorum. O kadar güzeller ki hepsine başlamak istiyorum. Önce defterlerle başlayalım. Bunlara geçelim. Defterlerle başlayalım. Defterlerin sayfa gramajları 100 gram olmakla beraber dolma kalemle, kurşun kalemle, tükenmez kalemle, brush markerla her şeyle kullanabilirsiniz. Bu defterlerin hepsi dot'tır, yani noktalı defterdir. Noktalı defter de zaten hepimizin journal yaparken kullandığı, en sık kullandığımız defter. Yeni modern defterler, noktalı defterler. Yani artık kareli kullanmıyoruz, çizgili kullanmıyoruz, düz kullanmıyoruz, noktalı kullanıyoruz. Bu noktalı defterlerden bir tanesinden göstereyim içerisinde. Sayfaları dediğim gibi 100 gram olup hem de böyle bir ipeksi bir dokusu var. Yani çok yumuşak bir sayfaya sahip. Şöyle içerisi de gözüküyordur umarım. Dot şeklinde. Hemen sabitleyelim bir görün. Peki bu beyaz noktalı defter biz çok sık bir şekilde görebiliyoruz. Çok sık bir şekilde karşılaşabiliyoruz ama siyah noktalı defter hiç görmedik. Ve hemen diğer seri bir tane yine alıyorum. Siyah noktalı defter. Journal yaparken, not alırken, dolma kalemlerinize uygun bir defter ararken <clears throat> Merve Veziroğlu imzalı bu defterleri kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü sayfaları çok güzel. Peki iç kapak dizaynında ne var? Şöyle siyah beyaz çizgiler var. Ve birazdan göreceksiniz ki hepsinin içinde bu detay var. Aslında konsept bir ürün. Yani bir tane A5, bir tane A4 kılıçını alıp ardından bir kalem kutusu, bir defterini alarak set bir şekilde kullanabilirsiniz. Konsept ürünler çünkü. Defterlerini gösterdim. <clears throat> Hemen size bir kulaç alalım. 4 farklı renk olduğunu söylemiştim. Bir tane A4 alayım. Bir de kalem kutusunu alayım. Ben kalem kutularına bayıldım. Bayıldım. Şöyle fermuarı altın detay, dediğim gibi böyle bir altın detayı var. Arka tarafında şöyle bir oynayabilir sim detayı var. Yumuşacık bir kumaş, yani kumaş demeyelim buna. Ama böyle yumuşacık bir dokusu var. Sonra şu ön taraftaki çizimler değişebiliyor. Bunları ayrıca da alabilirsiniz ve üzerindeki resmi değiştirebilirsiniz.
Hemen iç detayını göstereyim. Bu arada böyle şekli bozulmasın diye kağıdı alana kadar o şekilde duruyor. İç detayında da şöyle yumuşacık ipeksi bir kumaş var. Siyah beyaz desenli gözüküyordur umarım. Çok güzel. Yanındaki şu ayrıntı bile çok güzel. Çünkü buraya işte bir anahtarlığınızı takabilirsiniz. Oldukça hoşuma gitti. Yani zaten gördüğüm an vuruldum. Videosunda gördüm. Vuruldum yani bu ürünlere ve gerçekten devrim ya. Kırtasiye dünyasında gerçekten devrim. Çok yorgunum bu arada. Bir yandan da hastayım. O yüzden tam böyle enerjimi veremiyorum. Kusura bakmayın. A5 boyutundakine gelelim. Yine böyle altın detay bir anahtar. Derman. <laughs> Tekrar mı çeksek? Çok yorgunum. Fermuar detayı var. İç kısmını açtığımız zaman yine siyah beyaz motiften içerisi. Ve <clears throat> şurasında küçük bir cebi var. Şöyle küçük bir cebi var. Böyle telefonunuzu falan koyabilirsiniz. Bunu ister kolunuzun altına alın, ister elinizde taşıyın bir çanta gibi. İster de içerisine kalemlik yapın. İsterseniz makyaj çantası yapın. İsterseniz gece çıkarken arka tarafı veya ön tarafı şu şekilde elinize alın ve çıkın. İsterseniz içerisine kırtasiye çantası yapın. Yani karar size ait ama çok güzel bir yine dokusu var böyle. Bırakmak istemiyorum. Ve yine burasında küçük bir şey var böyle. Anahtarlık falan takabileceğiniz bir yer var. Yine bu taraftaki çizim çıkabiliyor ve yerine başka bir tane takabiliyorsunuz. Ve A4 boyutuna gelelim istiyorum. Hepsi dediğim gibi 4 renkten oluşuyor. 4 rengi size göstermiştim en başta. Yine altın detaylı böyle bir fermuar kısmı var. A4 ebatında içerisine A4 defterleriniz rahatlıkla girer. A4'ten biraz büyüktür. Bu da A5'ten biraz büyüktür. Rahatlıkla ürünlerinizi içerisine koyabilirsiniz. Ben bunu kullansam kesinlikle kırtasiye çantası olarak kullanırım. Okula az defter götürmeniz gerektiği gün kolunuzun altına alın ve çıkın. İnanılmaz şık bir detay. Yani tek başına çok şık. İçerisini doldurun, içerisinden çıkanlar da çok şık. Gerçekten çok güzeller. Yani Merve Veziroğlu'na buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizi böyle ürünlerle karşılaştırdığı için. Şöyle içerisinde yine siyah beyaz motif, o defterde gördüğümüz, clutch'ta gördüğümüz, kalem kutusunda gördüğümüz aynı motiften var. Ve burada yine küçük bir fermuarı var.
Bu fermuar diğer A5 dosyanıza göre daha büyük ve içerisine bu sefer istediğiniz kalem ebatı dahi girebilir. Yaklaşık 10-12 tane kadar kalem alabiliyor. Yani o gözü şu fermuarı kalemlik olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzeller. Renkli ve konsept ve şık bir detay istiyorsanız bu yıl bence okul serinize bir adet böyle Merve Veziroğlu imzalı bir şey ekleyebilirsiniz. Tasarım oldukları için zaten çok güzeller. Elde yapıldıkları için çok güzeller ve tamamıyla gelirden bir bölüm sokak hayvanlarına gideceği için çok güzeller. Ve zaten şu tasarımlar bile yani o kadar güzel ki. Ve tasarım ürünlere göre gerçekten fiyatları çok uygun, ekonomik. Çünkü tasarım ürünü dediğiniz zaman yani bir mont bile tasarım almaya gittiğiniz zaman hani sadece bende olsun dediğinizde 5000 liradan açılıyor bir kapı. İşte çanta tasarım almak istediğiniz zaman bunlar genellikle böyle 500-600 liralardan açılıyor. Hani tasarım olmasına rağmen fiyatları bence oldukça ekonomik. Çünkü 89 TL işte kalem kutusunun fiyatı, defterleri siyah noktalar 49 TL, beyaz noktalar 39 TL. Ondan sonra A5 boyutundaki clutchlarının fiyatı 139 TL ve A4 boyutundaki clutchlarının fiyatı 169 TL. Tasarıma göre bence oldukça uygun. El yapımına göre, fabrikasyon olmamasına göre oldukça uygun fiyatları. Hani fiyatlar böyle aman aman yukarı değil. Ve içerisine şöyle defter girip girmediğini göstermek için sizinle deniyorum. A5 defterinizi koydunuz. Journal yapacaksınız. Journal dosyası yaptınız bunu kendinize. A5 defter, dot defterinizi koydunuz. Yanına brush markerlarınızı koydunuz. İşte kalemlerinizi koydunuz, silgilerinizi koydunuz, stickerlarınızı koydunuz. Kapattınız. Elinize aldınız ve dışarı çıktınız. İster böyle taşıyın, ister böyle. İki taraflı da çok şık ve asil bir görüntüsü var. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İsterseniz tabii ki de internet sitemizde mevcut mu? Değil. Mağazadan alabiliyorsunuz şu an ama internet sitesine yükleriz büyük ihtimal. Hepinizi seviyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.